Zeynep bir bakar mısın kızım? Zeynep beni duymuyor musun?
Efendim anne.
Anneciğim senden bir şey isteyebilir miyim?
Tamam anne.
Benim için markete gidip bana yumurta alır mısın?
Tamam.
Al anneciğim bu poşeti. Marketten bana yumurta al, tamam mı?
Tamam.
Evet hadi görüşürüz. Bay bay.
Taze yumurtalarım ver, etlerim ver, meyvelerim ver. Marketçi teyze. Efendim. Marketçi teyze.
Efendim. Efendim.
Efendim. Ben bir tane yumurta alacağım. Sonra? Ne yapıyorsun kızım? Bütün marketi topladın. Bunu görünce dayanamadım. Hani sen yumurta alacaktın? Aa, ben uyuttum. Senin onları almaya paran var mı? Hiç param yok. Hiç param kalmadı. O zaman çabuk onları geri ver. Ama ben de başka bir şey alayım. Pastalaya pasta alacağım. Paralarımı sonra alacağım. Yumurta var. Hadi parasını versene. Nereye gidiyorsun? Al paranı. Bir daha da konuşma. Ama bu para çok az. Yetmez ki. Payama şakalıcı.
Bu Zeynep nerede kaldı ya? Zeynep hadi. Ah geldin mi?
Gel.
Ne getirdin bakayım? Ne aldın? Göster bakalım neler aldın. Yumurta aldın mı? Aferin benim kızıma.
Pasta.
Teşekkür ediyorum.
Pasta.
Pasta mı? Pastayı neyle aldın?
Çünkü bizim pastamız yok.
Ama ben sana para vermemiştim pasta almak için.
Ama bizim pastamız yoktu.
Aa bir de köfte almış.
Ama bizim pastamız yoktu.
<laughs> Ama anneciğim ben sana hiç para vermedim. Bunları hemen götürüp geri vermek zorundasın. Tamam mı? Çünkü para vermedik. Hadi koş.
Paranı da verip annem bana kızdı. Geri veriyorum ben sana. Tamam tamam. Aa, onlar da benden al. Git.
Diyor marketçi teyze.